Bravo, bravo, bravo.
Bravo. Dolaylı altı röportaj geç kalmışlar.
Tasvip etmediği bir savaş yaşanıyor. Bu çocuklar da <laughs> annesiz babasız e, buraya geldiler. Misafirlerimiz bundan sonra. Kulüpler Birliği Vakfı e, bir organizasyon yaptı. Biz beş kulüp çocukları, herkes tesisleri imkan ölçüsünde sayıları paylaştık. Bize de on üç, on üç değil mi? on üç, on iki artı bir de başlarında veli. Çocuklar düştü. Tabii bu ne kadar sürecek bilmiyoruz. İnşallah en kısa sürede biter. <laughs> Temennimiz bu. Ama ihtiyaç olduğu sürece kapılarımızı açtık. Bu çocuklar bize emanet. Bakacağız. Bizim de başımıza gelebilirdi. İnşallah kısa sürede biter. Biz elimizden geldiği kadar sahip çıkacağız. Bu konuda da şehirden destek bekliyoruz tabii ki. Bunlar tabii ki kulübümüzün misafiri ama aslında şehrimize emanet. Bakalım inşallah <laughs> çabuk biter. İnşallah evlerine çabuk dönerler. Çünkü gerçekten ben de bir anne olarak böyle annesiz babasız bilmedikleri bir yere geldiler. Üzülüyorum. Hayırlısı olsun.
Başkanım, teşekkürler.
Mikrofon iyi miydi? İkisi de gözüktü mü? Böyle bir şey yok yani.
Мене звати Артур Поворозник, приїхав з України, місто Львів.
Ee, isminin Artur olduğunu, Lviv'den geldiğini söylüyor.
Ну, в Україні дуже страшно, тому що де майже всі міста бомблять. Маємо бігти в укриття, ракети летять, дуже страшно.
Her şey çok kötüydü diyor. Olduğumuz bütün yerler bombalandı diyor. Yani aileden birini kaybettiğini söylüyor. Yani şu anki halimiz bu diyor yani kısacası.
Ailesi orada tabii, değil mi?
Сім'я там.
Е, так. Сім'я у Львові твоя, так?
Так, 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 так.
Ailesi hepsi orada şu an.
Peki buraya geliş süreçlerini anlatabilir mi?
Как они приехали сюда?
Kimler yardımcı olmuş, nasıl gelmişler?
Кто помогали?
Э, Как мы приехали сюда?
Да.
Як ми приїхали сюди? Хто, хто поміг і
Ми приїхали сюди, нам запропонували приїхати у Туреччину, нас запросила команда приїхати сюди, поки в Україні така тяжка ситуація. Нам сказали, ну, приїхати сюди, набрати форму, допоки в Україні така ситуація тяжка.
Türkiye'den bir takım hani tam olarak bilmiyorum diyor ya da bir ajanta ya da ajans da olabilir diyor. Onlar bize diyor teklif sundular diyor. Hani Ukrayna'daki durumlar sakinleşene kadar e, gelip misafirimiz olabilirsiniz. Size hani e, hem yardım sağlayabiliriz hem barınma sağlayabiliriz. Ondan dolayı da buraya geldik bu şekilde, yani Türk tarafının yardımlarıyla burada bulunuyoruz diyor.
э, ему?
Aha.
Мені чотирнадцять років.
on dört yaşındayım diyor.
Tamam, diğer gence geçelim. O da birkaç cümle söylesin.
Давай, спасибо.
Yanında dursun o.
Neyse.
Прізвище, ім'я?
Да, имя,
Е,
Голос.
фамилия.
моє ім'я Максим, прізвище Червінка.
Забери руку.
М, Казати, скільки років?
Да.
Мені тринадцять років. Я з України, місто Львів, село Ясниська.
Lviv'den geldiğini, on üç yaşında olduğunu diyor. İsmi Arthur.
Наразі я ще на свої очі нічого не бачив і не чув.
Только, он только по новостям видел, э, на власные глаза он не видел.
Haberlerden gördük diyor. Yani kendim canlı olarak şahit olmadım, bir şey görmedim diyor. Daha çok haberlerden öğrenip daha şeyi e, olan olayların çoğunu haberlerden öğrendim diyor yani.
Но коли...
Е, спочатку ми їхали до польського кордону на автобусі, потім нас відвезли в аеропорт і ми прилетіли сюди.
Чекай, перев- переводишь.
Да, да.
Э, Сначала они приехали к польскому кордону, э, потом, э, э, да,
Hı hı. Sudan. Önce Polonya için oluşturulan koridordan biz buraya geldik diyor. Ee, o tarafa geçtikten sonra diyor Türkiye'ye gelişimiz oldu diyor. İlk geçişleri Polonya'ya oluşturulan koridor. Polonya'ya oluşturulan koridordan sonra Türkiye'ye geçişimiz oldu. Bu şekilde geldik buraya diyor.
Burada hani
и ехали уже сюда.
Önce Trabzon'da bulundular, daha sonra buraya geldiler.
Так.
tamam.
И что вы думаете, как Турция сделали, показывала свои гостях?
Э, но э, он пусть
He, aynen ona soralım.
Да, он, конечно.
Я думаю, що Правильно, що нас підтримують, тому що це дуже страшно.
Ми дуже вдячні, скажи.
Так. Ми дуже вдячні за- за Турцію, за те, що
Мы очень благодарны за,
Biz çok memnunuz yaptığınız destekler ve yardımlar için.
за вашу помощь, что вы за поддержку, за то, что
та підтримку.
Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
приняли нас как своих.
Siz bizi diyor kendi çocuklarınız gibi diyor kabul ettiniz diyor. Buraya getirdiniz diyor.
Э, Эта ситуация очень страшна, и,
Bu sonuç diyor çok korkunç ve e, sıkıntılı.
и все футболисты очень благодарны.
Bütün futbolcular çok memnun, çok teşekkür ediyorlar size. Bizi bu şekilde kabul ettiğiniz için.
Думаєш, і, і чи переживаєш ти за сім'ю? Як ти думаєш, як будеш далі жити?
Та я, та я переживаю і думаю, що все закінчиться досить, досить швидко, і ми до- повернемося до свого нормального життя.
Yani şu an için bir şey diyemem ama diyor e, benim isteğim diyor bu olayların bir an önce bitmesi, geriden ailemin yanına dönmem, her şeyin yani normal bir hale dönmesi. Bunu istiyorum, bunu bekliyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok diyor yani.
Geç hocam öbür tarafa. Bir de hocalarla da biz de şey yapalım şöyle dost olduğumuzu. Hocam sen de tut bayrağın ucundan sana zahmet.
Hocam ara verdiysek tüm futbolcuları alalım mı?
Yok.
Hocam girme.
Hocam çekiyoruz. Ready.
Bir saniye.
На русском?
Biraz yaklaş.
Я можу українською, а зможеш?
Gel. Tamam.
Bir saniye.
Е, ну, відчуваємо себе в небезпеці.
Söyle.
На жаль, сталася така в нас е, такий страх. Е, шкода дітей, шкода жінок вагітних, та й взагалі всіх. Мабуть, перекладай потім.
Yani çocuklarımız, oradaki ailelerimiz yani kötü bir durumda. Bu yaşadığımız çok büyük bir felaket. Hani özellikle çocuklar için endişeleniyoruz. Gençlerimiz için endişeleniyoruz. Hani umarım her şey normale döner. Biz de geri döneriz.
Хвилюємося всі, всі хлопці, всі ми, всі українці хвилюються за свої родини. Надіємося на Зе Ес У, на наших захисників, які боронять нашу, які боронять нас там на війні. І надіємося, що все буде добре, всі повернуться додому, побачаться з рідними. І ми не хочемо втрат, не хочемо цієї війни, бо це Ну, це страх.
Ya bu olan savaşı, bu olan kötü durumu kimse istemiyor. Biz de istemiyoruz. Ee, bizler bir an önce bitmesini hani Allah'a dua ediyoruz. Bizi savunan e, ordumuza, yani bizi savunan güvenlik görevlilerimize, hani onlar için her zaman dua ediyoruz. Bir an önce bu işin bitmesini. Biz savaş istemiyoruz. Biz felaket istemiyoruz. Yani bunun bitip bir an önce evimize dönmeye, e, kendi toprağımıza kavuşmayı istiyoruz.